A B D Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'ye mevcut F on altı savaş uçaklarının iletişim kabiliyetini modernize etmek üzere çoklu bilgi dağıtım sistemi olarak da bilinen taktik veri bağlantı sistemi Link on altının modernizasyon kitlerinin satışına onay verdi. Konuya ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine bilgi veren kaynaklar, Dışişleri Bakanlığı'nın F on altı savaş uçaklarının iletişim sistemi Link on altı taktik veri bağlantı ağının modernizasyon kitlerinin satışına yönelik kararını resmi olarak Kongreye ilettiğini bildirdi. A B D'nin resmi silah satış kararını Kongreye tebliğ eden Savunma ve Güvenlik İşbirliği Ajansı'ndan henüz resmi açıklama yapılmadı. Ancak satış paketinde mevcut F on altıların Link on altı taktik veri bağlantı sistemini Block Upgrade iki seviyesine yükseltmek için ilgili ekipman ve mühendislik desteğinin yanı sıra otomatik çarpmayı önleme sistemleri de bulunuyor. A B D Kongresi'nin bakanlığın kararına NATO üyelerine verilen satış onayları için on beş iş günü, NATO üyesi olmayan ülkelere otuz iş günü içinde itiraz etme hakkı bulunuyor. Dışişleri Bakanlığı teamül olarak satış planlarını Kongreye gayri resmi şekilde iletiyor ve aldığı geri dönüş üzerine resmi tebligatı yapıyor. Link on altı taktik veri bağlantısı olarak da bilinen bir askeri telsiz ağı olup NATO ve müttefik ülkelerce kullanılıyor. Bu ağ uçaklar, helikopterler, insansız hava araçları, gemiler ve karadaki birlikler arasında taktiksel bilgi paylaşımı sağlıyor. Link on altı yüksek hızlı veri aktarımı, otomatik veri yenileme, dinamik yönlendirme ve geniş kapsama alanı gibi özellikleriyle biliniyor. Bu kabiliyet hava savunma, hava saldırısı, deniz savaşı ve diğer taktiksel operasyonlarda kullanılabilen bir dizi iletişim modu sunuyor.